Baş şey yapalım. Sayın Kaymakam, Sayın Kaymakam, sizin e, beş Eylül ile ilgili e, görüşlerinizi alabilir miyiz? Canlı yayındaydık.
Evet, ben de e, bütün Nazillilerimizin, Aydın'ımızın e, beş Eylül Kurtuluş Günü'nü kutluyorum. Bundan doksan sekiz yıl önce başlayan Kurtuluş Mücadelesi ve Kurtuluş Ruhu bugün hala devam etmekte. E, bu devlet, bu millet var olduğu sürece bu ruhla beraber bütün dünya bilmesi lazım ki her zaman e, en önde yerimizi alacağız, e, var olacağız.
Eşo.
Bunu da herkese göstereceğiz. Ben beş Eylül e, Nazilli Kurtuluş Günü vesilesiyle bütün Nazilli'mizin tekrar bu müstesna gününü tebrik ediyorum. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar, Aydın Millet, C H P Aydın Milletvekili Sayın Süleyman Bülbül de beş Eylül ile ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz Sayın Vekilim?
doksan sekizinci yıldayız. Ülkemiz doksan sekiz yıl önce emperyalist güçlere karşı Türkiye'nin kurtuluşunu sağladı. Ege'nin kurtuluşunu sağladı, Nazilli'mizin kurtuluşunu sağladı. Çok önemliydi bu. Emperyalizme karşı doksan sekiz yıl önce Efelerle, halkımızla, yörüklerimizle hep birlikte yapmış olduğumuz mücadeleyle kurtuluşu Gazi Önder Mustafa Kemal Atatürk'le şehitlerimizle sağladık. Artık bizim yapmamız gereken Türkiye'nin bugünkü durumunda Türkiye Cumhuriyeti olarak var olmak ve haklarımızı savunmak, sonuna kadar mücadele etmek. Bugün de siyaset olmaz diyorum ama bunun siyaset olacak yanı yok. Kaç yıl önce mecliste açıklamada bulundum. Eşek Adası'nda Yunan Cumhurbaşkanı geliyor, Eşek Adası'nda mangal yapıyor. Eşek Adası'nı silahlandırıyor. Hükümete çağrıda bulundum. Aydın ilinin milletvekiliyim. Aydın iline içerisinde bulunan Eşek Adası'nda Türkiye Cumhurbaşkanı değil, Yunan Cumhurbaşkanı geliyor orada, orada oraya geziyor. Mangal keyfi yapıyor.
Nerede bu devlet dedim. Nerede adalara karşı üç yüz elli iki tane adacık ve parçacıklara ve Türk topraklarına karşı Yunanistan'ın müdahalesine karşı iktidarın tavrı dedim. Sustular, sustular, sustular.
Harap edilmiş, yirmi yedi ay düşman esaretinde kalmış topraklar. Ama kurtulması için de büyük mücadele vermiş. Üç tane kongre düzenlemiş, iki tane cephe hattı oluşturmuş. Sonuna kadar bütün gayretini göstermiş insanların yaşadığı. Neticesinde de Atatürk'ün iltifat, e, iltifatına mazhar olmuş bu gayretlerinden dolayı topraklar ve insanlardır. Cömert toprakların yiğit, cesur insanları vardır. Onların başında gelen işte Demirci Mehmet Efe'miz vardır, Yörük Ali Efe'miz vardır. Birçok efenimiz, kızanımız, gencisiyle, yaşlısıyla mücadeleyi sarf etmişler. Ülkemizi ve topraklarımızı, insanlarımızı işgalden kurtarmışlardır. Zor günler geçirdik. Yine zor günler geçiriyoruz. İşte hem yerelde hem ülke genelinde işte Covid on dokuz mücadelesi olsun, ekonomik sıkıntılar olsun, hem de dış politikada ciddi sorunlar yaşıyoruz. Ee, ülkemizin menfaatleri söz konusu olduğunda bu ülkenin bütün insanları bir araya, gel, bir araya gelebildiklerini yüz yıl önce göstermişlerdir. doksan sekiz yıl önce bu birlik beraberlik içerisinde ülkemizi kurtarmışlardır. Yine bugün görüyoruz ki doksan sekiz yıl önce denize döktüğümüz e, bir milletin efradı şimdi tekrar aynı tehditlere savurmaktadır. Buradan şunu çok açık ve netlikle söyleyebiliriz. Ecdadımın namı marufu cihandır. Fıtrat değişir sanma, bu kan yine o kandır. doksan sekiz yıl önce nasıl denize döktüysek, icap etmesi halinde aynı şekilde denize dökecek güçte ve kudretteyiz. Bu millet hiçbir zaman acize içerisine düşmemiştir. Özgürlüğünden de asla taviz vermemiştir. Tüm dünya bunu bilmelidir. Kurtuluşunun doksan sekizinci yıl dönümünü idrak ediyoruz. Bugünlere gelmemizde emeği olan, kanı olan, teri olan, canı olan şehitlerimizi ve gazilerimizi ziyaret ediyoruz. Atça Çomaklı Ovası'ndayız. Sultanhisar'daki programları devam etmesi hasebiyle Sultanhisar Belediye Başkanımız programa iştirak edemediler. Buradan e, Yenipazar'a geçeceğiz. Yörük Ali Efe kabrinde ziyaret edeceğiz. Oradan Karatepe'deki şehitliğe, oradan da Çayyüzü'ndeki şehitliğe gideceğiz. Yunanlar buraya geldiklerinde ciddi mezalimlerde bulunmuşlar, zulümlerde bulunmuşlar, insan hayatına kastetmişler.
Ve bunun karşısında duran, özgürlüğüne tutkun olan Türk milleti Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde birleşmiş, düşmanı doksan sekiz yıl önce bu topraklardan def etmiştir bir daha dönmemek üzere. Rabbim inşallah bir daha böyle zor günleri yaşatmaz. Buradaki e, anı çok acı bir olay. İşte babanın oğlu, oğlun babanın mezarını kazdırıldığı, e, canlı canlı insanların gömüldüğü, Karatepe'de canlı canlı insanların yakıldığı olaylarla karşı. Türk milleti, Türk gençliği bunu bilmek zorunda. Bu değerlerini takip etmek zorunda. Biz evet Nazilli'mizde Hacı Süleyman Efendi'nin kabrini ziyaret ediyoruz. Atatürk'ün mefkure arkadaşı, çağdaş bilim adamı ve yaklaşımlarıyla insanlığı, Türk toplumuna öncülük etmiş değerli alimi ziyaret ediyoruz. Demirci Mehmet Efe'yi ziyaret ediyoruz. Nazilli'nin kurtuluşunda, bölgemizin kurtuluşunda çok büyük emekleri geçmiş. Ama tabii bölgemizin dışındaki çok değerli işte Yörük Ali Efe var. Buradaki şehitlikte canlarını ortaya koymuş şehitlerimiz var. Karatepe'de var, Çayyüzü'nde var. Cephe hattında şehit düşmüş. Çayyüzü'nde top mermisiyle Yunan'a karşı mücadele ederken düşmanın bu tarafa geçmesini engel, engellemek amacıyla Usluca Çayı üzerindeki cephe hattında, savunma hattında bulundukları sırada e, siperlerine düşen top mermisiyle berhava olmuş o yiğit evlatlarımız, değerli büyüklerimiz var. Bunların hepsini Türk evladı bilmek zorunda, Türk gençliği bilmek zorunda. Geçmişini bilirse geleceğe daha güçlü bakabileceğine inanıyoruz. İnsanlarımızın bir farkındalıklarını tekrar e, mutlaka biliyorlardır ama bir kere daha bu mekanları ziyaret ederek o günleri yad etmelerini diliyoruz. Yıldır ayaktadır. Bu güçlü olmasının sebebi birlik beraberliklerini her zaman gösterebilmesidir. Tarih yapmıştır, tarih yazmıştır. Tarih her zaman Türk'ü yazmıştır. doksan sekiz yıl önce de biz bu denize döktüğümüz e, bu milletin evlatlarını gerekmesi halinde yine tekrar denize dökmeyebiliriz.